doksan yedi arkadaşımız yemin edecek az sonra hepinizin huzurunda.
Görev ve sorumluluklarımı bilerek bunları davranış halinde göstereceğime namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
Biz Antalya'mızda milletimizin canını malını korumak, kollamak üzere bugün bu mutluluğu yaşıyoruz. iki bin on dokuz yılında göreve geldiğimizde dört yüz elli itfaiye erimiz, işçi arkadaşlarımız da vardı. Biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük yangınını gördük, Manavgat yangınını. Birçok afetler gördük, ülkemizde afetler gördük. Göreve geldiğim gün itibariyle sayımızı altı yüz doksan beşe çıkardık. Biz hayatımız boyunca insanları siyasi görüşüyle kimseyi ötekileştirmeden onların liyakatları, onların başarıları doğrultusunda torpille gelmediniz. Hepiniz bunu biliyorsunuz.
Liyakatli bir alım sonucu görevimize Antalya'da başladık. Bizlere bu süreçte destek olan Muhittin Başkanımıza sonsuz teşekkürler.
Gerçekten e, herhangi bir e, tolerans sağlanmadan e, veya adamcılık e, olmadan girdik biz buraya. Çok mutluyuz burada olduğumuz için. Muhittin Böcek'e de buradan çok teşekkür ederiz.
Burada hiçbir kimseyi ayırt etmeden gece gündüz çalışacağınıza emin olduk. Bugüne kadar yaptıklarınız ve bundan sonra yapacaklarınız için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Hiçbir zaman bizi yalnız bırakmadı.
Başkanı seviyoruz. Her zaman arkasındayız. Yani Antalya için Antalya'dan yerli bir başkan lazımdı. O da yerinde oturuyor şu anda.
Hepinize tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Allah utandırmasın. Sevgiler, saygılar sunuyorum.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.